İstiyorsanız kirli yönleriyle yürütülmemesi için etik ve ahlaki bir şekilde yaklaşmak görevi vardır. Hepimizin olduğu gibi onların da bir görevi vardır. Ama basın mensuplarının özgürce haber yapma, her yere gitme, çalışma özgürlüğü de tartışmasızdır bizim açımızdan. Onların özgürlüğü, çalışma alanı önünde engel teşkil konulmamalı. Basınımızın her ne kadar farklı görüşlerden, farklı dünya görüşlerinden olurlarsa olsunlar, bize göre özgürlüklerin önünde hiçbir engel konulmamalı. Özgürce faaliyet gösterebilmeliler. Biz onların şu anda serbest olmasından mutluluk duyuyoruz. Sevinçliyiz. Hepinize teşekkür ederim.